Eyvallah, nasılsınız? Hoş geldiniz buraya Channel Sushi, Sushi Gang Channel'a. Ben ve Erdem abi buradayız.
Erdem abi.
Rangeley'de.
Rangeley'de. Manzarada gördüğünüz gibi dostlar, arkaya bakın.
Eyvallah, çok iyi ya.
Eyvallah, çok iyi.
Çok gidelim içelim de.
Gidelim, on dakika sonra içmeye gidiyor arkadaş.
<laughs> İnşallah.
Arkaya göstereceğim gençler. Bakın ne kadar yüksekteyiz. Tepedeyiz, tepede. İki buçuk saatlik araba yolculuğundan sonra yerimize ulaştık. Gördüğünüz gibi şu anda müthiş bir göl kenarında kalmaya geldik. İçeride şimdi yemek hazırlanmaya başladı. altı kişiyiz yaklaşık. Çalıştığım yerde restoranttaki arkadaşlarıma ve iş yeri sahipleriyle güzel bir gün geçireceğiz. Yarın da geri dönüyorum öğleden sonra. Rahatlamak için inanılmaz güzel bir yer. Gördüğünüz gibi şöyle size göl kenarını da göstereyim. Burası yüksek dağlık bir yer. Her şey burada. Muhteşem güzel. Burada kalıyoruz. Bu da Nika. Come on. Come on Nika. Come on. Nika, come. Let's go. Let's go. <laughs> Gördüğünüz gibi Nika'yla da oyunlar, oyunculuklar bu şekilde. Dostlar, burası da bizim şefle kalacağımız oda. <laughs> Büyük yatağı ben aldım. Şef de karşıdaki yatakta yatacak. Böyle odanın içinde banyomuz bile var. Ahşaptan oda. Ahşaptan küçük bir kabin arkadaşlar. üç yataklı, üç odalı kabin gördüğünüz gibi göl kenarında güzel manzarası var. Burada kalacağız işte bu gece. Yarın da öğleden sonra döneceğiz. Güzel olacak doğa içerisinde. Manzarayı da çektim zaten gelirken. Güzel manzarayı da göreceksiniz arkadaşlar. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Gitgide tepeye çıkıyoruz. Kuzeye ulaştıkça ağaçların rengi de değişmeye başladı. Şimdi sonbaharda burada ağaçlar yapraklarını değiştiriyorlar ve böyle kızıl, sarı, farklı farklı renklere dönüşüyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi çok yüksek bir rakımdayız. Aşağıya arkaya göstereceğim size şöyle. Muhteşem bir görüntü var. Yani Kanada, hani filmlerde gördüğünüz Kanada ormanları, ağaçları var ya. Hemen hemen aynı iklim. Zaten Maine eyaleti Amerika'nın en kuzey eyaleti. Kanada sınırında bir yer. Şöyle güzel bir sürüşü falan da var. Bu bölgelerde tabii orman içlerinde ayı, geyik, ren geyiği gibi hayvanları görebilirsiniz. Hatta yollarda da, yol kenarlarında da işaretler var. Hani geyik çıkabilir, dikkatli gidin diye. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Çok heyecanlıyım şu anda. Gitgide yaklaştım. Aa, on beş dakikam falan kaldı işte kalacağımız yere varmaya. Hızımızı şurada biraz keselim, etrafı daha iyi şekilde görmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem.
Manzara, güneş, hava, hava çok güzel şu anda. Her şey oldukça iyi. Şansım hava da çok güzel olacak bugün. Yarın işte öğleye doğru bu saatlerde çıkacağım evden. Yarın beş gibi dersim var fakat şimdi dersi mersi düşünmeyelim arkadaşlar. Şuranın güzelliğini tekrar bir görelim. Harika her şey ya. Hani dediğiniz gibi işte gezin, dolaşın, farklı farklı yerler görün, yeni insanlarla tanışın ki ufkunuz açılsın, ufkunuz genişlesin. Şu yüksekliğe bakın arkadaşlar. Görebiliyorsanız şuradan daha da tepeye tırmanacağız şimdi. Daha da göreceksiniz. Yani gökyüzüne yakın yerdeyiz resmen şu anda. Harika ya, her şey çok güzel abi. Kendinize şu şekilde bakın abicim tepeye şuradan. Gördüğünüz gibi. İnanılmaz, inanılmaz.
Got crab and lobster. Later we can. Yeah, the crab pretty big. <laughs>
Wow.
Yes.
Ben İranlıyım ama anneannem İspanya'dan kaçmış Mongollarla. Ee,
Right. You go.
Yeah, go ahead.
double T.
Hollywood.
<laughs>
Now I don't know which one
Aa, evet, söylüyordum. Sevgili seyirciler, e, bizim channel'ımıza hoş geldiniz.
I'm drinking out of Erdem.
Ben ve Erdem abi burada.
Ben biz bizim channel'ımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsun bugün usta?
Evet, bu İspan burada biz İspanya'yı bir e, yemek pişiriyoruz. Paella. E, parti için e, çok adam varsa the sharing is very good. It's very good for sharing. And with rice, afternoon by the by the ocean in this weather, it's very nice with some wine. Unfortunately, Erdem is not drinking, but as you can see, I have some grape juice here. You want me to keep going?
Thank you. Thank you, chef.
<laughs>
Great. And this is Brett. Hi, Brett.
Brett Langford,
Brett, Brett Langford. Yes.
owner of Jingyan.
<laughs> We're all here today having fun, guys. Evet dostlar, buradayız. Bugünü burada geçireceğiz. Arkadaşımız, şefimiz Bez geldi, gelir gelmez hemen gördüğünüz gibi yemek yapmaya başladı.
Eyvallah.
Kaldığımız kabin bu arkadaşlar. Şefle biz üst katta kalıyoruz.
Eyvallah, biz kalıyoruz. Biz ee, Lost Souls.
Lost souls. No, the best souls.
Yeah, absolutely.
Oh, absolutely.
Bizim
Totally fine him.
I'm totally fine here. Yeah, this is my friend Brett. Say hi, Brett. We climbed the mountain together, guys. Beautiful weather here. Look at this view.
Grow. Just do things that you never done before. Go to places you've never been before. Yeah. Hell yeah. It's beautiful.
Burada var.
Evet, şefimiz.
Kitap var, burada show var. Sen nasıl sayıyorsun, pasta yiyorsun ama show da var. Bu gece ama
Küfür yok ya oğlum.
eyvallah, küfür yok. Erdem var burada, gel buraya, gel oğlum, gel buraya, gel oğlum gel.
Evet, aşçı başımız.
Seafood, seafood ne olur? Türkçe ne olur? Türkçe seafood.
Seafood, deniz ye-, deniz ürünleri, deniz yemeği.
Deniz, deniz yemeği var bu gece. Açıyoruz hemen ağzını. Çıkarıyoruz. Hop gidiyor.
Lobster. Lobster ne oluyor?
Lobster ve crab.
Istakoz kardeşim.
Döküyoruz buraya. Eyvallah oğlum, bu ne?
Suyunu da akıttın.
Şu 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 şu.
Ya. <laughs>
Ne suyunu dökmedi de. Şey çok daha. Eyvallah, döküyoruz. Böyle böyle böyle.
Gördüğünüz gibi ıstakoz ve makarna var gençler.
Eyvallah, makarna gençler. Sevgi sevgililer var burada.
Suyunu dökmeyeceksin değil mi?
Ben suyunu bu gece senin ağzına dökeceğim.
Ya yolunu senin ya.
<laughs> He says, I don't need the handle, I just need the fish.
That's I eat.
<laughs>
It's very natural way.
Okay, so you got anything to say about this?
It's okay.
Wow.
Every time you see the the fire in the the middle of the head, under the eye, it's like a mouse.
Yeah, like now I'm on fire, yes.
It's like a mouse, right?
Evet dostlar, gecemizi geçirdik. Sabahımıza uyandık. Saat neredeyse on bir. Ben altı buçukta falan kalktım. Ha, çok erken kalktım. İçki yok. Herkes içti, eğlendi dün gece. Güzel bir gece oldu. Ben içmedim. Neden? Sağlıklı yaşıyorum çünkü. Önemli değil. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Şefimiz biz kahvaltımızı hazırlıyor bize. Bakın burada şöyle güzel bir hindi sandviç. Şurada şöyle sebzemiz hazır. Ve birazdan da yumurtaya geçecek ustamız. Akşam nasıldı usta?
Eyvallah, çok iyi geçti.
Eğlendin mi?
Eyvallah, çok eğlendik. Ee, çok içki içtik, çok şarkı söyledik.
<laughs>
İbrahim Tatlıses'ten Tarkan'a gibi, Tarkan'a hepsini söyledik.
İbrahim Tatlıses. Tarkan.
Şimdi de yeriyoruz, pişiriyoruz, yemek yapıyoruz. Çok sağlıklı yemek. İki pon Türkiye, bir pon cheese, peynir, bir pon peynir çok iyidir kalbiniz için, te- tavsiye ediyorum.
Peynir.
Her her gün yiyin.
<laughs> Evet dostlar, dışarıda hava inanılmaz. Bugün hava biraz daha iyi. Birazdan kahvaltıdan sonra güneşlenmeye de çıkacağım. Gördüğünüz gibi şöyle de etrafı bir göstereyim size. Çıktığınız zaman bakın böyle tertemiz bir güneşli hava. Sabah burada kalktım. İskelede yoga yaptım arkadaşlar. Bu şekilde muhteşem bir hava var bugün. İki saat sonra evime geri dönüyorum. Bitiriyoruz günümüzü bu şekilde. Gittiğim zaman editleyeceğim videoyu da.